Komisyonumuz 20. toplantısını gerçekleştiriyor.
Barış ve Demokratik Toplum Süreci kapsamında ortak rapor yazım sürecine giren Meclis Komisyonu'nun 20. toplantısı başladı. Meclis Başkanı ve Komisyon Başkanı Numan Kurtulmuş toplantının açılış konuşmasını yaptı.
5 Ağustos'ta başladığımız bu toplantıda, toplantılar sırasında fevkalade önemli tarihi bir misyonu gerçekleştiriyoruz. Komisyonumuz sadece ele aldığı konunun önemi ve ağırlığı dolayısıyla değil, aynı zamanda da demokratik müzakere usullerini en güçlü şekilde ortaya koyması bakımından da tarihi bir görev icra etmiştir, icra etmektedir.
Numan Kurtulmuş 19 toplantıda 58 oturum gerçekleştirildiğini, 135 kişinin dinlendiğini, 4139 sayfa tutanak tutulduğu bilgisini paylaştı. Sürecin geldiği aşamaya da dikkat çekti.
Bu süre içerisinde kritik eşikleri, komisyonun çalışmaları bakımından kritik eşikleri fevkalade büyük hassasiyetle ve gerçekten iyi özverili çalışmalarla aştık, geride bıraktık. Şimdi komisyonumuzun son eşiğine gelinmiştir. O da ortak bir rapor yazılması.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, ortak raporun Meclis Genel Kurulu'na sunulacağını söyledi.
Buradaki tekliflerin yasalaşması ve diğer tekliflerin yerine getirilmesiyle ilgili sürece öncülük etmek.
Rapor yazım sürecinin tamamlanarak Meclis Genel Kurulu'na sunulmasıyla tarihi bir eşiğin daha aşılacağını ifade etti. Kurtulmuş, rapor yazım süreci için Meclis Komisyonu'nun çalışmalarının uzatılması gerektiğini kaydetti.
İlave bir süreyle ilgili komisyonumuzun kararını almak için görüşlerinize, reylerinize başvuracağız.
Kurtulmuş'un açıklamalarının ardından tutanak analiziyle ilgili akademik çalışma yapan Profesör Doktor Havva Kök Arslan ve Doktor Murat Sevencan dinlendi.
Bu toplantıda bize değerli arkadaşlar çok sayıda insan geldi. 135 kişi ve gerçekten uzun saatler süren görüşler.